Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 3 haftadır hemen hemen dışarı çıkamadığım için son zamanlarda evden yaptığım alışverişleri göstermek istiyorum. Yani daha doğrusu internetten yaptım ve son anda son 3 gündür dışarı çıktığım zaman birkaç bir şeyler aldım. Biraz fazla gibi olabilir aslında ama bunlar gerçekten <laughs> ihtiyacım olan ürünlerdi. Çünkü 3 hafta çıkmayınca dışarıya artık sanırım dozunu aşmış oldum çünkü o 3 haftalık kısımdan dolayı. Neyse, uzatmadan videoya geçmek istiyorum. Sonra şöyle iki tane oje aldım. Bir tanesi tırnağımda. Şöyle şu. Bunun numarası 497, diğerinin numarası 261. Bence çok güzel bunlar da. Bilmiyorum, renkleri çok hoşuma gitti ve bence en güzel yanı anında kuruyor. Yani bunu denedim. Daha diğerini tabii deneyemedim ama bu inanılmaz hoş. Ya tabii şu an tırnaklarım mahvoldu. Hızlı hızlı sürmeye çalıştım. Ama dediğim gibi sürdükten hemen sonra kurumaya başladı. Ben sadece çok çabuk elime bir şeyler alıp hemen kurcalamaya çalışmıştım. Mecburen de bozuldu. Bakayım. Bunun da fiyatı 9.90 tek tek. Normalde 19.90'lık vardı. Onların yapı olarak çok daha güzeldi. Çok beğendim. Böyle bir bantın üzerine satış danışmanı denemişti. Çok hoşuma gitmişti. Ama bunlar da renk olarak hoş, güzeller. Bu arada YouTube'un 1000 kişiye ulaştığı için bir çekiliş düzenleyeceğim. Bu videodan önce büyük ihtimal çekilişi düzenlemiş olurum ve Kiko'dan aldığım 3 ürünüm var. Onları paylaşmak istiyorum.
İstiyorum yani.
Kiko'dan ürün alamayan arkadaşlar, özellikle İstanbul dışındakilerden de söyleyebilirim. Onlara hani ulaşsın istedim. Bu da yine Kiko'nun harika paletlerinden biri. Bununki 101 numaraymış. Şöyle göstereyim. Bu arada yani kutuları da bu şekilde çoğunlukta. Yani fena değil. Biraz plastik oluş benim hoşuma gitmedi sadece. Ve bu sanki bu yine Nars'ın o ürünleri gibi sanki kirlenir geldi ama bilemiyorum. Şöyle açayım, göstereyim size. Renkler bu şekilde. Ben en çok satılan renkleri aldım ki en çok bence en güzel renkler de bunlarda. Böyle bu şekilde şöyle. Bu bir tanesi böyle bayağı güzel bir bordo. Bir tanesi işte yine daha koyu bir mor. Biraz daha açık ve bu şekilde böyle. Ben bunların renklerini ve pigmentasyonları harika. Bence, bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti yani. Şöyle hepsini her parmağıma kondurayım, görünürse tabii. Şu en alttaki biraz daha yavru ağzı gibi duruyor. Ama bence harika kullanışlı renkler bunlar da.
Fusion 02 numarası bunun. Şu şekilde bir fırça. Bu biraz daha profesyonel geldi bana. Ya büyük ihtimal öyledir çünkü hem sapı olarak hem de kılları çok daha yumuşaktı. Ve zaten fiyat olarak da bazılarındaki 20 lira mıydı? Bir tane elime almıştım. Daha sonra bunu görünce bıraktım. Yanlış hatırlamıyorsam. Bunun fiyatını hemen size söylüyorum. Blush Brush Fusion 59.90. İşte yanında. Bu şu şekilde gördüğünüz gibi. Kılları dediğim gibi harika ve yumuşacık. Burası biraz böyle metal, sert ve iyi kullanılacak bir ürün. Çizilecek mi onu bilmiyorum ama göreceğim. Bir de çok tatlı, muhteşem bir ruj aldım. 130 numara ama bu <laughs> sizin hoşunuza gider mi bilmiyorum. Çünkü fazla marjinal. Kutuları çok güzel bence. Şu şekilde. Ay. Hı. Şöyle oluyor kutusu. Bunu şöyle yukarıdan bastırdığım anda böyle çıkması gerekiyor. Niye çıkamadı? Heh, şöyle çıktı. Rengi şu. Ya bildiğiniz siyah gibi. Şöyle göstereyim. Bence muhteşem yani. Daha denemedim. Sadece orada denemiştik. Yani o da elimin üstüne ama harika. Bunun numarası 130. Ya bunu çok merak ediyorum. Zaten son bir tane kalmıştı sanırım. Ya da bir veya iki taneydi. Bunu hemen kaptım. Bunun fiyatını söyleyeyim size. 36.90 sanırım. Evet. Grossem, evet. Gossamer Emotion diye geçiyor. Valla bunun mat olup olmadığı ile ilgili bilmiyorum. Ama yani renk olarak çok hoşuma gittiği için bunu almak istedim. Kiko'dan başka bir de son olarak şöyle bir sünger aldım. Beauty Blender tarzında. Böyle bunun farklılığı çok güzel. Gördüğünüz gibi şu, yani şuralar ışık geliyor. Heh. Şu uç tarafları falan harika. Bunu hiç gene deneyimleyemedim. Çünkü zaten daha çok yeni aldıklarım. 2-3 gün falan oldu. Gösterirsem Lip Bubbly isimli rujlar. Bunlar dolgunlaştırıcı etkili olduğunu söylüyorlar. Ki gerçekten kendi dudağımda pek anlaşılmadı. Biraz daha kalın bir dudağım olduğu için ama karıncalanma hissi çok fazla vardı. Matlığı harika. Çok uzun süre kaldı ve bazı mat rujlar işte çok kötü doluyor, kötü bir görüntü olabiliyor ama çok uzun süre dudağımda kaldı. Yedim, içtim falan durdu. Ondan sonra renk olarak harika. Ve ben gittim bayağı güzel annemin dudağında denedim. Çünkü çok çizgi gibi dudağı var. Üst dudağının biraz daha yukarı çıktığını fark ettim. Dudağı tabii biraz galiba annemde hassasiyet var ki benim de normal dudaklarımda vardı ama bende öyle bir şey olmadı. Sadece dudağın üstü bir kızardı ve bir saat sonra falan geçti.
Ama ben bunları bilmiyorum. Yani gidip de bir hani Kylie'nin rujlarının işte aynısı diyerek almadım. Ben sadece mat rujları çok sevdiğim için ve renklerini çok beğendiğim için aldım. Hani siz de eğer böyle bir ön yargınız varsa bence o şekilde hiç düşünmeyin. Fiyatları da tanesi 30 liraydı. İsterseniz 3'lü alabilirsiniz. İsterseniz tekli ya da ikili. Sizin tercihiniz ve bana hemen ertesi günü geldi. Önceden de arıyorlar. Ya bilmiyorum, ben sevdim, beğendim. Tabii ki sizlerin fikri, yani bilemem, sizin tercihiniz. Eğer ki böyle bir ön yargınız varsa bence yine de şans verin derim. Ürünü zaten görmüşsünüzdür büyük ihtimal. POREfessional Benefit'in en en harika gözenek kapatıcı ürünlerinden biri ve onun bir maskesi bu. Ben bu maskeyi gördüğüm zaman ki Benefit'in lansmanına gidenlerden özellikle görmüştüm. Bir an önce gelsin istemiştim çünkü benim gerçekten cildimle ilgili en büyük problemim gözeneklerim. Ne yaparsam yapayım kapanmıyor. Ve ben de bunu denemek istiyorum ki daha dediğim gibi yeni aldığım için hiç deneyemedim. Önce bunu aldım. Bunun fiyatı neydi? Bilmiyorum. Fatura yere düştü. <laughs> O yüzden göremiyorum şu an. Ama eğer yani isterseniz ayrıca size söyleyebilirim. Daha sonra bu Chanel'den bir fondöten aldım. Bu Chanel'in Vitalumière Aqua fondöteni. SPF 15 içeriyor. Bu satin bitişte. Bayağı güzel böyle rengi, nasıl diyeyim. Bunu sürdüm yüzüme. Bayağı ışıl ışıl duruyordu cildim. Çok doğal bir renk var. Ama yani çok doğal bir ten oluşturuyor, öyle söyleyeyim. Fakat bence tabii ki kapatıcılık olarak daha hani genel satin bitişli ürünler daha amaç hani nemlendirmek olsun, cildi daha doğal göstermek olsun. Onlarda kapatıcılık çok fazla aramıyoruz ki ben de yani çok yüzüme maske gibi dursun istemiyorum. Daha doğal bir renk, daha doğal bir görüntü olsun istediğim için bu tarz bir ürün aldım. İşte bunu böyle karıştırarak mutlaka uygulamanızı söylüyorlar. Arkasında da yazıyor. İşte bilmiyorum, benimkinin rengi 15 diye geçiyor. Eğer isterseniz bakabilirsiniz. Bunun fiyatı yanlış hatırlamıyorsam 161 falandı. Sonra bir Pull&Bear'e girdim ki zaten çok sevdiğim bir mağaza benim de. Ya benim aylar önce, yani çok olmuştur büyük ihtimal. Çünkü birkaç mağazaya sordum bu ürünü. Çünkü bunun kokusunun aynı şu parfüm Chloe Love'ı biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız eğer çok güzel, temiz kokan, muhteşem pudra kokan bir parfüm. Bunu çok severek kullanıyordum. Fakat ben biliyordum bu parfümün de aynı o kokudan olduğunu. Çok sordum. Bana bir daha hiçbir şekilde gelmeyeceğini söylemişlerdi aslında. Ve azmettim, inandım ve sonunda tekrar böyle her gittiğimde yine soruyordum. Gözüme çarptı. Hemen almak istedim bunu da. Bu bence Chloe'nin kesinlikle muadili. Muhteşem kokuyor. Yani hiçbir kalıcılığındaki hani eksikliğini görmedim. Ve bunu 60 liraya aldım. O tabii ki tahmin edersiniz fiyatlarını.
Ama eğer böyle bir parfüm istiyorsanız böyle mis gibi kokayım, temiz temiz pudra kokayım, çok fresh, harika bir koku ve kalıcılığının da iyi olmasını istiyorsanız kesinlikle tercih edebilirsiniz. Sonra küçük bir aksesuar aldım. Şöyle bir tane bileklik. Şu şekilde. Bir tane de böyle yüzükler aldım. Bunu da 19.90'dı ama burada tabii fiyatı başka yazıyor ama bunu hatırlıyorum. Sonra küçük bir, ama bu biraz kırışmış. <laughs> Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Böyle bir yani yelek gibi diyeyim. Yani mesela içine askılı bir bluza giyerseniz çok güzel durur. Ben bohem şeylere bayılan biriyim. Çok seviyorum da. Benim de çok hoşuma gitti. Yani baharda özellikle harika giyilecek bir böyle ceket hırka vari bir şey diyeyim. Aslında hırka da değil ama bilemedim yani tam cinsini güzel de tanımlıyorum. Deneyemedim. Bunlar zaten Instagram sitelerinde mutlaka görmüşsünüzdür. Bunları satıyorlar. Ben bunu ne kadar aldım? Çok ucuzdu. Çok ucuzdu ya. Fişi nerede acaba? Yok. Fiş de yok ne yazık ki. 2 küsür mü? 3 küsür mü? Öyle bir şeydi ki internette bugün gördüm. Hatta 18 liraya satıyorlar. Eğer gratislerde bulabilirseniz mutlaka kapın. Bu böyle işte eyeliner çekebilmeniz için çok daha rahat bir şekilde daha kullanışlı. Atıyorum zamanınız yok, hemen tek bir harekette yapabileceksiniz. Bunu böyle rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şunu göstermek istiyorum. Ben bunu aslında Snapchat'ten beni takip ediyorsanız görüyorsunuzdur. Bunun aslında garlic olanını da almak istiyordum. Yoktu. Ben de kalsiyumlusunu aldım. Kalsiyumlu tırnak bakımı bu. Bu şekilde ve çok yani tabii dediğim gibi yeni başladım. Bunun altına sürmüştüm ama şu anda da tabii etkisini görmedim. Ama şunu söyleyebilirim. Tırnaklarım benim ufacık da olsa uzadığında anında kırılıyor. Şu an biraz sert sert. Bir sorun yaşamadım. Bakacağım şu an 2 hafta sonra falan nasıl olacak. Eğer gerçekten iyi bir ürünse mutlaka ayrıyetten sizlerle de paylaşabilirim. Şöyle Emily'den 4 tane dudak kalemi aldım. Hatta bu alışverişimde biraz fazla dudak kalemi görebilirsiniz. Coştum hatta. Benimkiler 208, 204, 201 ve 200 göstereyim size yakından. Bunların renklerine bayılıyorum. Aynı zamanda da yapılarına bayılıyorum. Çok güzel. Sadece dudak kalemi sürmek bile yeterli oluyor. Görmüşsünüzdür ki bir iki YouTuber'da daha ayrıyetten saçları nasıl uzattığı ile ilgili video görmüştüm. Onlar da bunu paylaştı. Şöyle Super Grow isimli bu Dax'ın bir ürünü. Saçları güçlendirdiğini, daha iyi, daha hızlı uzattığını vaat ediyor. Geçen gün aldım. Ben bunu metrodan aldım. Bilmiyorum nasılmış, gerçekten söylenildiği gibi var mı ama deneyeceğim.
Şöyle Blistex'ten bir tane. Watsons'tan tek bir ürün aldım. Onu göstermek istiyorum. Çünkü bunu ben çok yakın arkadaşımdan gördüm. Bana söyledikten 2 dakika sonra Watsons'a gidip direkt bunu aldım. Ben zaten konu saç olunca yani bana ne deseniz alırım. Kafama sürerim. Hiç umurumda olmaz. Yapmışlığım var. Böyle deli gibi. Ne kadardı? En az 10-15 tane sarımsak zeytinyağına koyup günlerce bekletip onları saçlarımı bayağı bildiğiniz sürüyordum. Böyle leş gibi sarımsak koka koka hiç umurumda değildi. Çünkü benim için saçlarımın iyi gözükmesi çok önemlidir ki benim saçlarım, eski fotoğraflarımı görmüşseniz eğer belime kadardı. <laughs> Sonra kıydım. Yani evet biraz kötü olunca söz konusu saçlarımın sağlığıysa hiç gözüme gelmiyor. Yani kestirebilirim. O yüzden bu ürünü övünce ki zaten yine bu tip benim gibi paylaşımlar yapan arkadaşlarda da sarımsaklı şampuanı görmüştüm. Hatta özellikle ojeler Fora'da gördüm. Onunki biraz daha farklıydı. Onun eczane ürünüydü. Bu Watsons'ta satılıyor. Ben 20 liraya aldım. Hem kokusuzmuş ki kokladım. Harika kokuyor. Şöyle Kozmetika'dan bir kutu geldi. <laughs> Ne kadar çok şey almış gibi görünüyorum değil mi? Aslında hakikaten <laughs> ihtiyacımdı. Şöyle içlerinden şöyle ürün hala çıkıyor. Bunu dün aldım çünkü daha. Tabii ki herkes bilir. Yani herkes dedim, takip edenler çoğunlukla bilirler benim tamamen bir fırça kolik olduğumu. Bunları tabii genelde gratislerde, Watsons'larda bulamıyoruz. Yani ben bulamıyordum. Özellikle şunu çok istedim. Allık fırçasını. Ve bunların hepsi indirimdeydi Kozmetika'da. İşte bunları galiba 65 liraya falan aldım. Bu daha uygundu yanlış hatırlamıyorsam. Sonra böyle bir sürü dudak kalemi. Bunları size böyle bu şekilde geliyor. Bu arada hiçbir böyle parçalanma, kırılma gibi bir durum olmadı. Çok güzel sarmışlardı ürünlerimi de. Teşekkür ediyorum. Ayrıca çok çabuk gönderdiler. Çok şaşırdım. Genelde alışkın olmadığım için bunlara. Şöyle bir tane Emily'den, yine bu kaçmış? Bu 206. Sonra diğer kalanların hepsi Golden Rose'dan aldım. Şöyle göstereyim. Bu da bu Max Factor'ın meşhur Creme Puff Blush allığı. Ben de diğer pembişi vardı. Bu 10 numarasını aldım. Böyle daha nude bir renk. Çok hoşuma gitti bu da. O zaman lütfen videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.